Antalya'da gurbetçiyle kavga olayının ardından teknelerden birinin ruhsatı iptal edildi. Gurbetçi genç ile tekne çalışanı olduğu ileri süren kavgaya ilişkin iki tur teknesinden belediye ruhsatına ve işyeri açma ruhsatına sahip olan Macellan isimli tekne belgeleri süresiz olarak iptal edildi. Antalya'nın Alanya ilçesine geçtiğimiz günlerde gurbetçi genç ile tekne çalışanı olduğu ileri süren 6 kişinin arasında kavga çıktı. Grup gurbetçi gence sopalarla acımasızca vurdu. Kafasına ve vücuduna sopalarla üst üste darbeler alan gurbetçi genç buna rağmen uzun süre karşı tarafa direndi. Bir teknenin ruhsatı iptal edildi. Olayın ardından kavgaya ilişkin iki tur teknesinden belediye ruhsatına ve iş yeri açma ruhsatına sahip olan Macellan isimli tekne ile ilgili işlem yapıldı. Teknenin belgelerinin süresiz olarak encümen kararınca iptal edildiği, turizm işletme belgesiyle faaliyet yaptığı belirlenen diğer tekne Larsensei için de ilgili bakanlık ile yazımına başlanarak belgelerin iptal yönünde sürecin takibinin yapıldığı açıklandı. İş yeri açma ruhsatı ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca turizm işletme belgesi bulunmaktadır.